Önce geçmiş olsun dedi. Daha sonra eğlendiği görüntüleri paylaşmaya devam etti. Miami'de bulunan ancak İzmir'de yaşanan felaketten haberdar olan Şeyma Subaşı sosyal medyada tepkilerin odağında. Cadılar Bayramı'nı kutlayan Subaşı korona tedbirlerini yok sayıp partilere katıldı. Yaşadıklarını sosyal medyadan an be an paylaştı.
Let him try, let him try. You can go back, you can go.
Renkli kostümlerini ve ilginç danslarını gözler önüne serdi. Tüm ülkeyi deprem acısı sarmışken Subaşı empatiden yoksun tavır ve davranışlarda bulundu. Sosyal medya ayağa kalktı. Subaşı'ya tepki üstüne tepki gösterdi. Ancak gelen eleştirileri umursamadı. Sosyal medyadaysa Şeyma konuşulmak için paylaşıyor yorumlarına neden oldu.